Evet sevgili YouTube, tekrardan hoş geldiniz. Hatırlarsınız en son önceki bölümde Mugen isyancılar köyü basmış ve Mugen'i esir almışlardı. Şimdi oradan devam edeceğiz. Mugen'i artık bu bölümde herhalde kurtaracağız. Yani şuraya benim sızmam yeterli. Buraya sızmak için de bunu, şunu büyük ihtimalle değil mi?
Speak, and I will grant you an honorable death.
Bunu halledeceğiz zaten. Bunu kesin halledeceğiz. Şu kuleye çıkanı halledeceğiz.
Did you really think you could stand against Lord Okoto?
Zaten bunları hallettikten sonra bir de şuradakini tabii. Oradakini halletmek için tamam, bu arkadan dolanırım. Dert. Şuradan şöyle dolanıp hallederim onu.
Soon enough, boil you alive.
En son bunu halledeceğiz ama.
How did you know we were coming?
Tamam, hallederiz ya hepsini. Hepsini hallederiz. Evet.
Ugh, wet feet.
O zaman başlasın. Şimdi F5'imizi atalım. Hasır nereye görüyor? Hasır bu üstü görüyor. Ama önce bizim Yuki de şu hasırı halletmem lazım benim.
Quick.
Bakmazken geçelim şuradan ya.
No. Find a shortcut.
Ulan.
Escape. Lord Okoto.
Ya Yuki.
Yes, be fast.
Let's search the fields further down the road to see if anyone's there.
Yes, stay away.
They will return eventually.
Hay ananı. Abi tam onların geleceği tuttu ya. Öf. Nerede onlar ya? Nereden geliyor? Buradan ta gelecekleri tuttu. Allah'ım ya Rabbim ya.
I can do it. Okay.
Tamam gelsin şunlar. Bunlar geri döndükten sonra hallederiz ya.
No one must escape. Lord Okoto's orders.
Ugh, muddy floor.
Ulan vurdu.
Rats too. They didn't have to shoot him.
These men are beasts. They'll do whatever they want, with or without reason.
Evet maalesef öyle.
I hope Mugen-sama is okay.
Yuki-chan, do not worry. We will save him.
Let's search the fields further down the road to see if anyone's there.
Yes, stay away.
They will return eventually. We should not forget about them.
Stick the knee, stab the neck.
I do not mind the rain. <laughs> I'll be there shortly.
Güzel. Takuma yerini aldı.
My leg can get.
Burada şey de var. Teçhizatı.
Kuma, you know what to do. Be ready.
Kuma.
Your turn.
Çok tatlı ya.
Oh, I'm soaking.
Buradan bir F5 çekebiliriz.
We'll get it eventually.
Biz bunları önemsemiyoruz şu an.
Did you really think you could stand the
Şu an. Değil mi? Evet, Mugen'i şey yapacağız. Hatta bu bölüm Mugen'i kurtarıp sonraki bölümde kaçış da olabilir yani. Bu bölüm oyunun bölümü hemen bitmeyebilir.
I'm here. Quick.
Helal olsun kız, oradan oraya atladı mı?
What a shortcut, stupid.
Someone's in there. I know it.
Puddles make noise.
Ben onu vurmakla uğraşmayacağım ya.
Yes, be fast.
Gitsin dönsün geri, ben buradan şuraya gideceğim direkt.
Huh. Can't catch me. Fast and sharp.
Bu tipi tipler bir gitsin gelsin. Acele etmeyeceğiz biliyorsunuz. Bu oyunda acele etmek bir şey ifade etmiyor. Bu oyunda beklememiz lazım. Maalesef ki böyle. Peki o bu şeyin olduğu yeri görüyor mu? Yok canım. Yok, görmüyor.
Keep your gunpowder dry. A good weapon.
Aa, ben bunu hatta direkt tabancayla da vurabiliyorum. Oha, tamam, ne güzel.
No one must escape. Lord Akota's orders. Focus.
O zaman ben bunu tabancayla vururum. <laughs> Umurunda mı? Değil. Arkamdaki de geri dönsün ondan sonra. Gerçi bir dakika.
Let's go now.
Good.
Wake up, little man.
Reloading.
Bir dakika ya. Nasıl duydun?
Dragons shout. Yes, here.
O değil.
A good weapon.
Ay, bunlar duyuyormuş ya.
Yeah, taking position.
Ha, bunu da duymuyor ama tabancada duyuyorlar. Tamam, bunu da vururum. Dert değil. Bunu da vuracağız yani o zaman.
No one must escape. Lord Akota's orders. Focus.
Kuma! Steady hands.
Do you like your leg? It's quick and deadly, and it can hide, like my little trap.
What an unusual compliment. Do you know how I made it so quiet?
No, don't tell. It's a good puzzle, but no time for puzzles now.
How right you are. Onward to Mugen.
Almost there.
Güzel. Tamam, bunu hallettik.
I Can do it.
Peki bir dakika, şeye bir bakacağım be.
What does the show rain cleanse the air, taking position?
Oo bak ta buraya vuruyor, ta buraya vuruyor. Güzel güzel, bak ta bunları da vuruyor.
Speak, and I... Kind fate. I do not mind the rain.
3 tane mi varmış onun içinde? Peki 3 tane de yeter bize. 5 yeter ya.
Ugh, wet feet.
O zaman şimdi Yuki bir sızsın oraya da. Burası önemsiz önemsiz. Direkt buraya sızacağım, şuraya.
How did you know we were coming?
Be careful what you say.
Ugh, muddy floor.
A Shogunate dog is hiding in the
I'm coming. Puddles make noise. Quick.
Şu an telefon çalıyor.
Yes, be fast.
Resistance will earn you.
That's too hard.
Hoş geldin Ferdinand. Bir dakika arkadaşlar hemen. Tamam. Buradaki buraya görüyormuş. O zaman ilk bunları halletmemiz lazım.
What does the Shogun's brother know of our plans?
Bunları da şöyle halledeceğiz. Takıma buradan vuracak, eş zamanlı vuracaklar. Pat diye.
Speak, and I will grant you an honorable.
Çünkü öbür türlü bak burada burayı her türlü görüyor bu. Tamam.
Now. Yes. Almost there.
Aa, eve girdiler onlar.
Can't catch me. Shh.
Oh, soon enough.
Lan buradaki samuray da bu. Neyse burada işimiz yok zaten bizim yukarıda değil mi?
Vile beasts.
Just like Okaasan.
Yuki-chan?
No, nothing. Mugen-sama needs us.
Biz peki nereden kaçacağız? Kapatılmış yol falan diyor ya. Buradan mı kaçacağız? Galiba. Tamam, kaçış yolumuz önemli ya. Kaçış yolu buluruz yani. Şimdi Shift F
<laughs> Boom.
Your resistance will earn you nothing.
bu
Don't step in puddles.
Ready as always.
5 Shift A
Steady hands. What does the Shogun's brother know My leg can get wet.
bu.
Be careful what you say.
Oh, nasty weather.
Speak, and I will grant you an honorable.
O zaman ya hak.
Oh, oh, reload, stupid.
Stand against Makoto.
Okay. Shh.
Ay orada çalı varmış da.
You will talk soon enough. You alive.
Puddles make noise. Now.
Now,
Yes.
Herhalde bunlar görmez canım orayı yani, değil mi? Saçmalık olur.
alone, or are other Shogun dogs hiding?
F5. Görmemeleri lazım ya. Ay ya buradan dönerken görürlerse? Görmeyin. Görme. Ananı avradını. Bir dakika o zaman. Bundan önceki seviyeye dönmem lazım benim.
Now. Okay.
How did you know we were coming?
I can do it.
Onu oradan çekmem lazım benim. Ne pahasına olursa olsun.
Were you alone?
Can't catch me.
Or are other Shogun dogs hiding in the...
Yes, be fast. Ugh, muddy floor.
Your resistance will earn you.
Don't step in puddles. Almost there.
Heh, bak bu sefer görmediler mesela.
What does the Shogun's brother know of our plans?
Shh. Yes.
Tamam bak bunu çözdük.
I'm coming.
Speak, and I will grant you an honorable.
Fast and sharp.
Tamam şimdi bunu öldüreceğiz.
Do you really think you could stand against Makoto?
Quick. Can't see me.
You will talk soon enough when we boil you alive.
Peki bunu gören bir şey yok değil mi? Yok herhalde canım yani, yoktur.
I can do it. Now.
How did you know we were coming?
Puddles make noise. Quick.
Hemen dönme arkana, söverim ben.
Okay, fast and sharp.
Were you alone? Or are other Shogun dogs hiding in the field?
Al kızım, at bunu kuyuya. Bayağıdır girmedim Twitch'e, tanıdım seni hemen. Sen evde otururken chat'e gerizekalı göre dalga geçtik onlarla.
Your resistance will earn you nothing.
Evet gelmişti, hatırlıyorum ben de.
Ugh.
Ama önemsizler, şu anda bu oyunu oynuyoruz.
Yes, be fast.
YouTube'dayız. YouTube'a video çekiyoruz.
What does the Shogun's brother know of our plans?
Takumayı aslında bu kuleye çıkarabilirim. Ama yok ya, gerek yok.
Speak, and I will grant you an honorable
Almost there.
Oh, I'm still needed.
Peki takımı oradan.
Yeah, taking position.
Onu vuramıyor.
Did you really?
Okey. Takımayı daha yakına sokabilirim yani.
Koto?
Çünkü onu vurması lazım tepede. Takımaya atıyorum. Buraya çıkarabilirim.
Talk soon enough.
Şuraya falan.
Boil you alive.
Tamam.
Don't be lazy.
Şimdi.
How did you know we were coming?
Don't step in puddles. I'm coming. Fast and sharp. Shh.
Kızım atla artık ya.
Were you alone? Or are other Shogun dogs hiding in the field?
Wake up, little knife.
Ya ben bunu kabul etmiyorum bu arada.
I can do it. Almost there.
What does the Shogun's brother know of our plans?
Can't see me. Yes, be fast. Ugh, muddy floor.
Ben onu kabul etmiyorum bu arada.
Speak, and I will grant you an honorable death.
Atla aşağı.
Did you really think you could stand against Lord Akoto?
Bir dakika, bu şimdi şeyi görüyor mu?
Soon enough when we boil you alive.
O arkaya bakıyor sırada. Neyse önceliğimiz şunu avlamak, ondan sonra.
How did you know we were coming?
Wake up, little knife. Can't catch me.
Sen öldürsene.
Okay.
Were you alone? Or are other Shogun dogs
I'm coming. Ugh.
Güzel.
hiding in the fields?
Now.
Resistance will earn you.
<gasps> There's Mugen-sama.
He is well guarded. We must take on his interrogator together, yes?
What does the Shogun's brother know of our plans?
Hi. You shoot, I finish him.
Yuki-chan, why are you so eager to risk your life?
Çünkü kıza yardım ediyor canım.
I told you, he's a friend.
Speak, and I will grant you an honorable.
And a good samurai.
Peki ben bunu buradan vursam kim duyar?
Dragon's shirt.
Kimse duymaz. Peki ben bunu ıslık çalsam?
Kichu.
Think stand against Lord Akoto?
Who's making noise?
Not worth the walk.
Aa, geliyormuş.
Through the thicket? I will take
No!
Bir dakika, ben onun geldiğini bilmiyordum orada. Tamam güzel. Çalıya geliyormuş. Çalıya gelmesi iyi oldu ya. Ben bu çalıya kurarım kapanı.
There's Mugen-sama.
He is well guarded.
Resistance will earn
We must take on his interrogator together, yes?
Tamam güzel. Bu çok güzel oldu.
You shoot, I finish him.
Yuki-chan, why are you
making.
The Shogun's brother know of our plans?
so eager to risk your life for Mugen?
I told you, he's a friend.
You cannot fool me.
And a good samurai.
Öldün.
Speak, and I will grant you an honorable death.
Okay.
Oo, bir şey kalmadı ki.
Mine.
<laughs> Haha, bir şey kalmadı ki. Bunu da hallettik.
Did you really think you could stand against Lord Akoto?
Tamam. Takumayı buraya çıkarız.
Şunlar bir gitsin de geri. Takımı buraya çıkardıktan sonra pat bunu vururuz.
How did you know we were coming?
Tepedeyken tabi. Sonra bunu aşağıdayken vururum. Öldürürüm.
Were you alone? Or are other Shogunate dogs hiding in the fields?
Tamam.
Come back! There you are. <laughs> Good exercise, yes?
What does the Shogun's brother know of our plans?
Why should water stop us? I do not mind the rain.
Speak, and I will grant you an honorable.
Güzel. Tepede mi o? Çık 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 çık.
Did you think you could stand against
Yes, we should hurry.
Onu tepedeyken vuracağım ama.
Lord?
Şu an vuramam. Onu tepedeyken vuracağım. Buradan tabi.
Weapon.
Aynen. Onu tepedeyken pat diye indireceğiz.
You will talk soon enough when we boil you.
Yeah, taking prisoner.
Böyle ki. Anam.
Gotcha.
Ben bunu kabul etmiyorum. Zaten dibinde şey yaptık. Hallettik.
Yes, we should hurry. Why should water stop us?
Really think you could stand against Lord Akoto?
Tam olarak olayını operasyon mu yapıyoruz? Stealth olarak milleti mi kesiyoruz? Tam anlamadım. Şimdi oyunun olayı şu.
Damn, I will use my leg.
Talk soon enough when we boil you.
Of. Ama çok güzel öldürüyor bu adam ya. Seviyorum Takuma'yı. İhtiyar fena.
How did you know we were coming?
Kaydet şunu. Şimdi Yuki ile anlatacağım oyunun olayını.
It's not safe here.
Were you alone? Or are other Shogunate dogs hiding?
Yes, not like this, stupid. Jump, climb, fast and sharp. Don't step in puddles.
Your resistance will earn you nothing.
Okay. I'm coming. Puddles make noise.
What does the Shogun's brother know of our plans?
Can't see me. Almost there. That's too.
<gasps> Ay buraya şimdi şöyle gör bir dakika.
Quick.
Speak, and I will grant you an honorable death.
Herhalde burayı görmüyor.
I can do it.
Did you really stand against
Stick the knee. Stab the neck. Yes, be fast.
You will Soon enough, we'll spoil you.
Tamam, temizledik meydanı. Oyun olayı şu. Biz Japonya'da bir Shogun'a bağlı, yani imparatora bağlı aslında Mugen şu asker.
How did you know we were coming?
Hayato da bunun ninjasıydı. Samuray yani aslında şey Mugen. Hayato da ninja. Dur, oyun durdu mu ben anlatayım. Daha sonra işte imparatora karşı yapılan bir hareketlenme var. Biz onu önlüyoruz şu anda ve bölüm bölüm gelişiyor oyun. Şu anda da Mugen ele geçirildi isyancılar tarafından. Biz de Mugen'i kurtarıyoruz. Bu samuray güçlü kaslı olanı.
Are you alone? Or are other Shogunate dogs hiding in...
Ugh, muddy floor.
Ah, of course. I suggest we move. Small arms.
You're resisting.
Ugh, wet feet. Now, cut fast and sharp.
Reloading.
Yattan aşağı yat. Yani bu şekilde oyun bence çok keyifli. Hani strateji açısından evet uzun sürüyor. YouTube'da bir tane oyun bölümü 4 bölüme denk geliyor falan. 4 bölümde anca çekebiliyorum ama ben zevk alıyorum oyundan. Hem uzun zaman önce başladık zaten. O yüzden yarım bırakmak istemiyorum. Şimdi bugün de kurtardık böylece.
Puddles make noise.
Yuki-chan, what are you doing here?
Yuki-chan has saved us both, Mugen. We are in her debt.
My dear Yuki-chan, I owe you my life. By my honor, I will not forget this.
Tamam tamam, gerek yok.
Thank you, Master Samurai.
Now, we must find the surviving farmers and give them the same courtesy as you gave me.
Oo.
Mugen-sama, they took your armor.
Tamam, Mugen'in zırhını alacağız.
Ah, yes. We must find my equipment first. Let us make haste.
Tamam, hallederiz. Şimdi Mugen'i kurtardık. Yakalanıp devam etsek daha iyi olmaz mı? İki save almak zorunda mıyız hep? Yakalanınca oyun bitiyor zaten. Yani yakalanınca vuruyorlar. Vurulunca diyor ki görev başarısız, karakterlerden biri öldü. Ölmemesi lazım. O yüzden sürekli save alıyorum ki hani başarılı yaptığımız hamle de sonra geri döndüğümüzde çok sonra öncesine geri dönmeyelim. Dönelim ama hani biraz gerisine dönelim.
Okay.
Gitsin.
I'm coming. Quick up with the knife.
Peki ben şunu kafasına atlayamıyor muyum? Hadi be. Atlamak isterdim.
I can do it.
Tamam kız, çabuk al şunu götür şuraya.
Don't step in puddles.
Hah, tamam. O tam buraya gidiyor. Tamam, bunu öldürmemiz önemli. Bu samurayı da Takuma'yla şuradan vurdururuz herhalde ya.
Death is whimsical today. I will feel that in the morning.
Good weapon. Steady hands.
Tamam.
This used to be easier.
I'm ready.
Bir daha save alalım mesela.
Fast and sharp. Yes, be fast. Maybe Mugen Summon's weapons are here somewhere.
Muddy floor.
Ah, good thinking.
Quick. Can't catch me.
Tamam, ben bunu yukarı götürüyorum. Bu madem burayı görüyormuş bu.
Now.
Üzerinde hep milleti keseceğiz. Tabii canım. Askerleri keseceğiz böyle. Çünkü bunlar yani imparatorluğa karşı gelen askerler. Kötü adamlar. Baksana çiftçileri öldürüyorlar yani. Daha ne? Ben masum olanların öldüğü bir şeye asla şey yapmam yani. Ne derler? Sesimi çıkarırım mutlaka. Çünkü köylülerin hiçbir suçu yokken gidip köylüleri öldürüyorlarsa tabii ki bunun cezası kesilecektir yani. Şimdi bu geliyor buraya. Bakıyor, baksın.
Almost there. Yes.
Takuma.
Time is of the essence.
Ah!
Gotcha.
Nasıl ya? Bir dakika, ben bunu kabul etmiyorum bu arada. Ben boşa harcanmış. Yok kötü de hep stealth olan milleti mi keseceğiz? Farklı hamleleri. Yok yok.
I'm coming. Yes. Maybe Mugen Summon's weapons are here somewhere.
Böyle ya.
Ah, good thinking.
Görme be.
Can't see me. Puddles make noise. Maybe Mugen Summon's weapons are here somewhere.
Ah, thinking.
Al bunu yukarı. Şimdi Takuma oradan vuramıyor mu cidden ya? Tam buranın merdiveni var. Şuraya çıkaracağız onu.
Ugh.
Takuma'nın...
Oh, I'm still needed. Be ready.
Hayır hayır, Rakun değil.
I know of a better way.
Tamam şuradan in, ondan sonra oraya çık yani. Bunu da ben söylemeyeyim sana Takuma.
<laughs> Don't worry about me. My leg can get wet.
Ama bak şimdi oradan vurur herhalde değil mi?
And taking position.
Aynen.
Then I must find a shortcut.
Don't be lazy. Quick. Yes, be fast. Fast and sharp.
Tamam şimdi.
Now. Ugh, muddy floor.
I steady.
Oh, I'm soaking. Rats. Can't catch me.
Almost there.
Aa, al bakalım şu evin içine koyalım. Peki ben bunu öldürdüm de ben bunu nereye koyacağım?
Puddles make noise.
Çalı var mı burada? Yok ki. Nasıl yapacağız? Teşekkürler. Şimdi bunu öldürdükten sonra benim bunu da öldürmem lazım ki. Tamam. O zaman çok seri olacağız.
Fast and sharp. Stick the knee, stab the neck. Oh, so heavy. It wants to be with Mugen-sama.
I will be there soon.
Görmesin be. Bir dakika.
You can do it. Quick.
Ben niye uğraşıyorum ki?
Fast. Wake up. Sneaky tune. Ugh, muddy floor.
Ha, o gelip bakacak.
There's stupid.
O gelip bakacak. Ben onu biliyorum ya. Ben niye yeteneklerini kullanmıyorum ki? Kullan gitsin anasını satayım. Hah. Gelsin böyle baksın aptal gibi. Sonra ölsün yani. Ben niye uğraşıyorum ki? Şey yapacağım diye.
Okay. Don't step in puddles.
Hah.
Got it.
Gel bunu al. Ha, bak bu kadar işte ya.
Can't catch me.
Abi karakterlerin yetenekleri bu arada çok önemli ya bu oyunda.
Yes, be fast.
Yani kullandığın zaman acayip sana kolaylık sağlıyorlar. Şimdi gelsin bu.
Ugh, muddy floor. All coiled up.
Hatta bak buna da aynısını yapacağım ben.
Bird's voice.
Buna da aynısını yapacağım da bir dakika nasıl yapalım şunun aynısını.
Don't step in puddles. Can't see me. I'm coming. Still work. Now wake up, little tune. Now. Shh. Almost there.
Tamam o da ölsün orada. Çıp.
Quick. Now.
Öldün koçum.
I need this.
At oraya onu da. Şimdi bu gene gelelim.
Masters of our fate.
Oo var ya buradaki merdiven iyi ki var.
Through the mud.
Yoksa Mugen'in eşyalarını kurtaramayacağız.
I'm already wet.
Careful.
Sen gir o içeri saklan. Dur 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 sen çıkma çıkma sen orada kal. Mugen gel.
Time is of the essence. A fine strategy, at once. For the Shogun.
I will be there at once.
Mugen'in zırhını da almışlar, koymuşlar buraya.
On my way. For honor. Blade of the Shogun alive again.
Oho.
Now, we must ascend to the main farm. The survivors must be there.
Are there any left?
If we make haste.
Oo, tamam arkadaşlar. Buna F5 atıyorum. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten yine yarım saat oldu. Güzel. Tam Mugen'i kurtardık. Eşyalarını aldık. Orada bitti. Herhalde sonraki bölümde artık bunları da kurtarıp zaten fazla bir şey kalmadı. Şuradaki asker var bir. Yukarıdaki onu halledip yani yukarı sızıp zaten şuradaki samurayları hallettikten sonra bunları kurtarabiliyoruz rahatça. Sonraki bölümde büyük ihtimal hepsini halledeceğiz ve bu bölüm oyunun bölümü de bitmiş olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz serinin devamı geliyor ama destekleriniz benim için çok önemli. Bay bay.